Onların kalpleri Rahmani nurdan yoksundur. Ebu Hamid Isferayini Hazretleri Şafii fıkı halimidir. 344'te miladi 955 İran'da İsferayin'de doğdu. Medrese tahsilinden sonra Bağdat'a gitti. Burada Şafii alimlerinden fıkı okudu. Abdullah bin Mübarek mescidinde ders vermeye başladı ve birçok talebe yetiştirdi. 406'da miladi 1016 vefat etti. Bir dersinde şunları anlattı. Evliya ve peygamberler, ne kadar yüksek olurlarsa olsunlar, Allah'a kul olmaktan kurtulamazlar. Harika, keramet hasıl olmasında, kulların hiç tesiri olmadığı gibi, adet üzere yaratılmakta olan şeylerde de tesirleri yoktur. Her şeyi, yalnız Allahü Teala yaratmaktadır. Evliyanın ve peygamberlerin, hiçbir şeyin yaratılmasında tesirleri olmaz. Fakat Allahü Teala, evliyasını ve peygamberlerini, başka kullarından üstün tutmuş, başkalarına vermediği nimetlerini, bunlara ihsan etmiştir. Allahü Teala, her insanın istekli işlerini, insanların istemelerinden sonra, dilerse yaratmaktadır. İnsanların istediği şeyleri, o istemezse yaratmaz. İnsanların istedikleri bazı şeyleri, o da hep istemekte ve hep yaratmaktadır. Mesela, insan kolunu kaldırmak, gözünü kırpmak isteyince, o da hemen istemekte ve hemen onun kolunu kaldırmaktadır. İstememesi pek nadirdir, insanların bazı isteklerini ise, o nadiren istemekte ve yapmakta ve çok zaman istemeyip yapmamakta, yani yaratmamaktadır. Dünyadaki isteklerimizin çoğu böyledir. Fakat bu da insandan insana değişmekte olduğu her gün görülmektedir. İşte Allahü Teala evliyasının ve peygamberlerin isteklerinin çoğunu kol kaldırmak ve göz kırpmak gibi hemen dilemekte ve yaratmaktadır. Bu onlara karşı Allahü Teala'nın bir ihsanıdır. Burada evliyanın birbirlerine göre farkları olduğu gibi hiçbir veli hiçbir peygamber derecesine varamaz. Hiçbiri dünyaya değer vermedikleri için, Allahü Teala'dan dünya için bir şey istemezler. Dünyadan her istedikleri de ahiret için ve Allah içindir. Batın ilimlerine kavuşmamış olan din adamları, bilmedikleri ilimlere inanmıyorlar. Batın ilmi olarak anladıkları ve söyledikleri de, kendi gibi bir cahilden işittikleri veya batın alimlerinin kitaplarından okuyup ezberledikleri şeylerdir. Paslı kalbileri açılmamış, rahmani nura kavuşmamışlardır. Kendilerini batın alimi sanan bu cahiller akıllarının esiridirler. O büyüklerin bildirdiklerini kısa akılları ile ölçerek yanlış anlamaktadırlar. Kur'an-ı Kerim'i ve hadis-i şerifleri de böyle yanlış anlıyorlar. Bozuk, zararlı tefsir kitapları yazarak Müslümanları felakete sürüklüyorlar. 18 Şubat 2021 Türkiye Gazetesi bizim sayfa Vehbi Tülek